Merhabalar hanımlar. Gökçenin Oyaları YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi bambaşka bir e, video ile karşınızdayım. Toplu siparişimin hepsini teker teker göstereceğim ve modellerini YouTube kanalımdan numara olarak da sizlere vereceğim. Renk numarasını da vereceğim ayrıca hanımlar. Modelimin yapılışına geçmeden önce kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek olursanız çok sevinirim. Bildirim zilini aktif hale getirirseniz paylaşmış olduğum videolarımdan anında haberdar olabilirsiniz. Hemen şimdi modellerimize tek tek geçelim hanımlar. Şöyle hemen sırayla şu alttan başlamak istiyorum. Gördüğünüz gibi Reyyan markası e, yazmam. Reyyan markası sıfır seksen beş numara soğan diye geçiyor hanımlar. İpi de Altın Başak yüz on bir numara beyaz kum boncuk kullandım. Gerçekten güzel bir tasarladığım model hanımlar. Sipariş üzerine yapıyorum. Müşterim hangi modeli seçerse ben de o modeli e, tülbent üzerinde uyguluyorum. Bunun e, YouTube'daki video numarası da hanımlar altı yüz otuz beş numara. YouTube araba, arama çubuğuna e, Gökçenin Oyaları altı yüz otuz beşinci model diye yazarsanız bu modeli hemen kolaylıkla bulabilirsiniz. Ve sıradaki yazmamıza gelelim. Bu da aynı model hanımlar. Beyaz yazma üzerine istendi. Yine aynı model. Beyaz yazma, beyaz ip ve beyaz kum boncuk istendiği için bu şekilde yapıldı. Yine aynı iki tane, hemen şöyle göstereyim. Tülbentlerimde hanımlar ben Reyyan, Cenk markası ve Ören Bayan yazmalar kullanıyorum. Gerçekten kaliteli yazmalar kullanıyorum. Tabii ki bu bunlar çeyiz için olduğu için ben de kaliteli tülbentler kullanmaya özen gösteriyorum. Hemen şöyle göstereyim sıradan. Bu da Reyyan markası tülbentimin numarasını veriyorum. Reyyan markası sıfır kırk altı diye geçiyor. Zümrüt yeşil hanımlar. İpi de Altın Başak yedi yüz elli beş numara. İp numarası yedi yüz elli beş. Bunun da hemen YouTube'dan araba, arama çubuğuna Gökçenin Oyaları altı yüz seksen beşinci model diye yazarsanız bu modeli kolaylıkla bulabilirsiniz.
Hemen gelelim. En çok sipariş aldığım modellerden de birisi hanımlar. Gerçekten bu modelden kaç tane yaptım hatırlamıyorum bile. O kadar çok yaptım ki her siparişimde muhakkak bu modelden ekleniyor. Hemen ekranı biraz daha yaklaştıralım. Şöyle göstereyim tekrar. Yakından da görmüş olursunuz. Gördüğünüz gibi modelimiz bu şekilde. Köşe kısımları da gerçekten çok muntazam yapmaya özen gösteriyorum. Bunun da e, YouTube'dan hanımlar Gökçenin Oyaları diye yazıp üç yüz otuz sekizinci model diye ararsanız kolaylıkla bu modelin yapılışına da ulaşabilirsiniz. Ve sıradaki tülbentime geliyorum. Bu da Reyyan markası tülbentimin renk numarası Reyyan markası sıfır on altı. İp numarası da Altın Başak altı yüz doksan üç numara hanımlar, birebir aynıdır. Gördüğünüz gibi bu modelde çok zarif, çok güzel oldu gerçekten. Gördüğünüz gibi şöyle yine tekrar tekrar köşe kısımlarına bakalım. Gördüğünüz gibi hanımlar, bu da e, video numarası altı yüz seksen yedi. YouTube'a Gökçenin Oyaları altı yüz seksen yedinci model diye yazarsanız bu modeli hemen bulabilirsiniz. Sıradaki tülbentime gelelim. Bu da hanımlar benim tasarladığım modelim, modellerimden. Yazmam sıfır yirmi üç sirke diye geçiyor hanımlar. Bunun ip numarası da iki yüz, Leylak markası iki yüz altmışıncı pardon hanımlar, e, ip numaram iki yüz altmış numara. Bunun videosu da hemen altı yüz yetmiş iki. Video numarası altı yüz yetmiş iki numara hanımlar. YouTube'a altı yüz yetmiş ikinci model diye yazarsanız kolaylıkla bu modelin yapılışını da görebilirsiniz. Diğer tülbentime geçiyorum.
Bu da sıfır otuz beş diye geçiyor hanımlar. Reyyan markası tülbentimiz. Şöyle tekrar modelimizi gösterelim. Reyyan markası sıfır otuz beş numara. İp numarası da yedi yüz doksan numara. Uç kısımlarına da beyaz kum boncuk kullandım. Bunun da e, YouTube video numarası hemen söylüyorum. beş yüz altmış yedinci model. YouTube'a beş yüz altmış yedinci model diye yazarsanız hemen bulabilirsiniz. Gökçenin Oyaları beş yüz altmış yedinci model. Hemen şöyle bu yazmamla devam edelim. Bu da Reyyan markası sıfır sıfır üç taş diye geçiyor hanımlar. Şöyle açık vizon rengi. Uç kısımlarına da kahverengi ip kullandım. Bunun hemen videosunda söyleyeyim. Ee, hemen söylüyorum. altı yüz doksanıncı model. Bu da altı yüz doksanıncı model. YouTube'a Gökçenin Oyaları altı yüz doksanıncı model diye yazarsanız hemen yapılışını kolaylıkla bulabilirsiniz. İp numarasını da hemen söylemeyi unuttum. Onu da belirteyim. Böyle sıfır üç yazmaya birebir uyumlu altın başak yüz kırk iki numaralı ip kullandım. Uç kısmında kahverengi otuz dokuz, altın başak otuz dokuz numara ip kullandım hanımlar. Videosunu izlerseniz her vi-, videoda numaralarını da veriyorum iplerimin. Hepsinin kodlarını söylüyorum. Bu da hanımlar tülbentim Reyyan markası sıfır sıfır yedi vizon rengi, ipimde Leylak markası sıfır sıfır yedi. Bununla birebir aynı uyumlu. Uç kısımlarına da şeffaf kum boncuk kullandım. Hemen bunun video numarasını da söylüyorum. beş yüz altmış altıncı model. YouTube'a Gökçenin Oyaları beş yüz altmış altıncı model diye yazarsanız kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Ve diğer tülbentime geçelim. Gerçekten bu model ben çok beğeniyorum. Aynı mekik oyası gibi duruyor. Hem iğne oyası hem de mekik oyası gibi çok zarif, çok şık durdu. Dediğim gibi müşterimin isteği üzerine modelleri uyguluyorum. Bunun da Bu tülbentim hanımlar, Cenk markası. Bu da sıfır seksen beş açık patlıcan diye geçiyor. İp numarası da zaten aynı. seksen beş Altın Başak seksen beş numara. Uç kısmına da dört yüz iki numara ip kullandım. Altın Başak kullandım. İplerin çoğu genellikle Altın Başak kullanıyorum. Bunun videosu da hemen söylüyorum. Bu modelimin video numarası da hanımlar altı yüz seksen altıncı model. YouTube'a Gökçenin Oyaları altı yüz seksen altıncı model diye yazarsanız kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Hemen şöyle devam edelim. Bu da Reyyan markası hanımlar. Saks mavi. Bu da Reyyan markası hanımlar. Renk numarası yazmamızın sıfır altmış altı saks diye geçiyor. İpinde Altın Başak dört yüz otuz numaralı ip kullandım. Uç kısımlarına da yine beyaz kum boncuk kullandım. Bunun da hemen video numarasını söyleyeyim. altı yüz elli dört. altı yüz elli dördüncü model diye yazarsanız bunu da kolaylıkla bulabilirsiniz. Ve sıradaki tülbentimize gelelim. Bu modelden de çok yaptım hanımlar. Eskimeyen bir model. Gerçekten böyle. Bu da iğne oyası gibi duruyor. Bunun yazmamın renk numarası sıfır elli altı. Ee, yeşil diye geçiyordu sanırım. Tam bilmiyorum ama renk numarası sıfır elli altı hanımlar. İpinde üç yüz elli yedi Altın Başak üç yüz elli yedi numaralı ip kullandım. Uç kısımlarına da üç milim diye geçiyor. İnci kullandım. Hemen bunun da video numarasını söylüyorum. Hemen söylüyorum. elli yedinci model. YouTube'a Gökçenin Oyaları elli yedinci model diye yazarsanız kolaylıkla bulabilirsiniz. Ve sıra geldi kiremit rengine. Bu modelden de çok yaptım hanımlar. Gerçekten rengi de çok güzel. Ee, yazmam Reyyan markası sıfır yetmiş yedi numara. E, ipimde Altın Başak sıfır yirmi dört, yani Altın Başak yirmi dört numaralı ip kullandım. Uç kısımlarına da yine e, beyaz kum boncuk kullandım. Hemen bunun da videosunu söylüyorum. YouTube'a Gökçenin Oyaları altı yüz altmış dokuzuncu model diye yazarsanız bunun da yapılışını kolaylıkla bulabilirsiniz. Ve son yazmamıza gelelim.
Gerçekten bir ara bundan o kadar çok yaptım ki hanımlar, anlatamam sizlere. Gerçekten aynı iğne oyası gibi çok şahane, çok mükemmel bir model. Bundan da çok yaptım. Böyle siyah yazma üzerine siyah kum boncuk kullandım. İpimizi de yine her zamanki gibi siyah, dediğim gibi müşterimizin isteği üzerine uyguluyorum. Modellerim bu şekildeydi hanımlar. Bunun da hemen unutmadan söyleyeyim. Bunun da YouTube'dan e, videosunu Gökçenin Oyaları beş yüz seksen altıncı model diye yazarsanız, ekranı hemen netleştirelim. YouTube'a Gökçenin Oyaları beş yüz seksen altıncı model diye yazarsanız bu modelimin de yapılışını kolaylıkla bulabilirsiniz.
Anne benim de ofum geldi.
Gördüğünüz gibi hanımlar, modellerim bu şekilde. Müşterime de hayırlı olsun diyorum. Güzel günlerde sağlıcakla mutlu bir şekilde kullanmak nasip olur inşallah. Dilara Hanım, müşterimin adı da Dilara Hanım, güle güle güzel günlerde kullanır inşallah. Dediğim gibi bugünlük videom bu şekildeydi hanımlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Sizlere faydalı bir video olmuştur umarım. Bir başka videoda, bir başka modelde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.